Kayıp Arife Gökçe'nin komşuları Vesile Gökçe ve Selmani Gökçe de konuştu. Selmani Gökçe, en son on bir elli sekizde Sinan aramış. Askeriyeye bildirdik. Bir kişi götüremez. Kuvvetli bir kadın, dedi. Vesile ise, terk etse gençliğinde ederdi. Torunu olan gider mi? Biz iyi tanıyoruz. Güçlü bir kadındı ifadelerini kullandı. Canlı yayına Arife Gökçe'nin gelini Nuray Gökçe de telefonla bağlandı. Müge Anlı ise gelin Nuray'a, iş döndü dolaştı senin kocanın dövdüğüne geldi, dedi. Nuray da, iftira. Çamur at izi kalsına döndü bu iş. Biz herkesi Allah'a havale ettik, ifadelerini kullandı. Anlı da, ama bunda terslik var, bu iftirayı atan Sinan'ın ailesi değil ki, sizin sülalenizden, aynı soyadı tanıdığınız kişiler, dedi. Nuray ise, bizim ezelden beri onlarla muhabbetimiz yok. Kayınvalidem ya da sülalemiz onların emrine girecek, onlara itaat edecek yapıda olmadığımız için böyle yapıyorlar, diye konuştu. Daha sonra Müge Anlı Mustafa Gökçe senden de çok kötü bahsediyor diyerek Nuray'a sorunca, kayınvalidemi savunduğum için, dedi. Müge Anlı, bu tarz durumlarda bildiğiniz bir şey varsa net konuşun. Öteki türlü ben ortaya atanlardan da şüpheleniyorum, ifadelerini kullandı. Öte yandan Müge Anlı, Sinan köydeki kadınların yarısına mesaj atmış. O zaman niye konuşmadınız? Onun yaptığı mazur görülen bir şey miydi? Hepimizin sinirlerini bozmadı mı bu adam, niye o zaman herkes sustu, ifadelerini kullandı. Fikri amca ise, yine aynısı olacak. Sinan kurtulacak buradan, köye gidecek, bizden daha kötü şeyler çıkaracak. Bunu köylü biliyor. Bile bile de arkadan destek veriyor, derken Arife'nin oğlu Tufan ise, adam kendi ağzıyla söylüyor. Gittiğimde kimse benimle baş edemeyecek diyor, şeklinde konuştu.